Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen İlçe Danışma Kurulu toplantısı geniş bir katılımla yapıldı. Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde yapılan toplantıya Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, C H P Muğla İl Başkanı Zeki Can Balcı, C H P Fethiye İlçe Başkanı Mustafa Koyuncu, C H P Muğla Eski Milletvekilleri, İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, C H P Köyceğiz İlçe Başkanı Tanju Satılmış, Fethiye Belediyesi'nin C H P'li meclis üyeleri ve çok sayıda partili katıldı. Toplantı, partililerin fikirlerini paylaşması ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelecekteki stratejilerinin ele alınmasıyla devam etti.
Türkiye genelinde yapılan bir danışma kurulumuz bu. Seçim yok, geçim yoksa seçim var diyoruz. Aynı zamanda iktidara çok yaklaştık. Bugün de paylaşıldığı üzere kendi elimizde olan bir şey ama anketlerde birinci parti Cumhuriyet Halk Partisi. Bunu, bunu yereli genele taşımak için elimizden ne gerekiyorsa yapacağız. Bunu da nasıl yapacağız? İstişareyle yapacağız. Tabandan ne geliyorsa genel merkez buna uyacak. Bunu kendisi parti politikası olarak belirledi. Bugün yine söylüyorum, parti programı ile ilgili görüş beyan edilecek. Bu konuda divanı buraya davet ediyorum.